Hayatınızın en derin arzularını gerçeğe dönüştürme yeteneğiniz, dört temel gücünüz tek bir amaca hizmet ettiğinde beklentilerin ötesine geçecektir. Unutmayın ki, bu dünyada ellerimizle inşa ettiğimiz, icat ettiğimiz veya dönüştürdüğümüz her şey, fiziksel olarak var olmadan önce, önce zihnimizde şekillendi. İnsanlık tarihine damga vuran en büyük başarılar ve en yıkıcı felaketler insan zihninin birer ürünüdür. Bu nedenle geleceğimizin ne olacağıyla gerçekten ilgileniyorsak, yapmamız gereken en hayati şey, zihnimizde doğru tohumları ekmeyi ve uyumlu düşünmeyi öğrenmektir. Eğer zihnimiz sürekli olarak kendi geleceğimize karşı çalışan bir karmaşa içindeyse, yarattığımız sonuçlar da kaotik ve düzensiz olacaktır. Mutluluğu hayatımıza çekmek ve hedeflerimize zahmetsizce ulaşmak için düşünce sistemimizi hizalamak bu yüzden esastır. Fırsat Adası'nın efsanesi. Konuyu somutlaştıran eski bir hikaye vardır. Bir denizci, fırtınada gemisini kaybettikten sonra şans eseri ıssız bir adaya ulaştı. Adaya adım attığında yoğun ormanın içinde ilerledi ve yorgunluktan bitap düştü. Aklından şu geçti: Ne kadar susadım. Keşke biraz serin ve temiz su olsaydı. O anda hemen yakınında serin suların aktığı bir pınar belirdi. Şaşkınlıkla içti ve susuzluğunu giderdi. Dinlenirken düşündü. Bu harika ama aynı zamanda çok üşüdüm. Keşke üzerime alabileceğim sıcak bir battaniye olsaydı. Hemen yanında yumuşak sıcak bir battaniye ortaya çıktı. Denizci battaniyeye sarıldı ve bu olaylar karşısında korkuyla karışık bir merak hissetti. Tanrım, bu nasıl bir yer? Bütün bunlar sihir mi yoksa burada gizlenmiş tehlikeli varlıklar mı var? Korkuyla bu varlıkları düşünür düşünmez etrafında korkunç, vahşi hayvanlar belirdi. Adam dehşetle bağırdı. Beni yakalayıp parçalayacaklar! Ve o anda o vahşi yaratıklar tarafından sarılıp yok edildi. Denizci aslında Arzu Ağacı adı verilen evrensel enerjinin yoğunlaştığı bir alana, yani Fırsat Adası'nın merkezine gelmişti. Su istedi, su belirdi. Battaniye istedi, battaniye belirdi. Vahşi hayvanları düşündü, geldiler. Ölümü düşündü, onu buldu. Önemli olan bu arzu ağacını dışarıda aramanıza gerek olmamasıdır. Çünkü o ağaç disipline edilmiş, hizalanmış ve kararlı olan kendi zihninizdir. Dört boyutun hizalanması. Zihninizi yüksek düzeyde bir disipline ve kararlılığa getirdiğinizde, bu durum çevrenizdeki dünyayı etkilemeye başlar. Zihninizle birlikte sizin dört temel bileşeniniz de aynı amaca hizmet etmeye başlar. Fiziksel bedeniniz, duygularınız, temel yaşam enerjiniz, zihniniz yani düşünceleriniz. Bu dört boyut yani fiziksel bedeniniz, duygularınız, zihniniz ve enerjiniz tek bir hedef doğrultusunda çalışmaya başladığında Siz ne isterseniz aktif çabanız olmadan bile gerçekleşecektir. Eylemleriniz elbette gereksiz olmayacak ancak hedeflerinize ulaşmanız zahmetsizleşecektir. Hayat akışınızı doğru yöne yönlendirir ve o yönde tutarsanız istediğiniz her şeyi elde edersiniz. Şu anda ise zihniniz sürekli yön değiştiriyor. Bir an bir şeyi isterken bir sonraki an şüphelerle dolu. Bu karmaşa içinde hedeflere ulaşmak tamamen rastlantıya kalır. Düşüncelerinizi ve dolayısıyla dört bileşeninizi aynı yöne hizalayarak mutlu geleceğinizin aktif yaratıcısı olursunuz. İnanç ve şüphe döngüsünü kırmak. Bazen dilekleri beklenmedik bir hızla gerçekleşen insanlar duyarsınız. Bu genellikle saf bir inanca sahip kişilerde görülür. Diyelim ki yeni bir kariyer zirvesi hayal ediyorsunuz. Düşünmeye başladığınız anda bunu gerçekten istiyorum ama bu alanda hiçbir tecrübem yok. Benim için imkansız. İmkansız dediğiniz anda aslında bilinçaltınıza şu emri veriyorsunuz. Bunu istemiyorum. Bir yanda arzu var, diğer tarafta reddediş. Bu zihinsel savaşla hiçbir şey elde edemezsiniz. İnanç sadece kalbi ve zihni saf, yani düşüncelerinde derinlemesine analiz yapmayan kişiler için işler. Analitik zihinler için inanç tek başına yeterli değildir. Saf ve açık bir zihin şöyle der. Bu büyük kariyer zirvesini hayal ediyorum. Nasıl ulaşacağımı bilmiyorum ama ulaşacağımdan eminim. Bu zihinde olumsuz bir karşı çıkış yoktur. Şüphe yoktur. İnançlı kişi evrenin ona bu fırsatı sunacağına inanır ve bu yüzden arzusu gerçekleşir. Peki bu evrenin yarın sabah sihirli bir şekilde kapınızda bir kariyer fırsatı yaratacağı anlamına mı gelir? Elbette hayır. Unutmayın, evren sizin için parmağını bile oynatmayacaktır. Mutluluğun yalın tanımı. Mutluluk ve refahın özü son derece basittir. Eğer mutsuzsanız bunun tek nedeni hayatınız istediğiniz gibi gitmemesidir. Eğer her şey arzu ettiğiniz gibi ilerliyorsa mutlusunuzdur. Bu nedenle hayatınızın istediğiniz gibi ilerlemesi için düşünce biçiminizi, ne kadar hedef odaklı olduğunuzu ve zihninizi ne kadar şüpheden arındırdığınızı anlamak kritik önemlidir. Bu, düşüncenizin gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceğini belirler. Hedefinize giden yolda zihninizde olumsuz düşünceler biçiminde engeller yaratmayın. Bu mümkün mü değil mi sorusuyla şüphe duymak sizi tüketir. Mümkün olup olmadığı sizin göreviniz değildir. Bu evrenin işidir. Sizin göreviniz ise sadece ne istediğinizi netleştirmek ve ona doğru çabalamaktır. İki basit soru. Şu an oturduğunuz yerden kalkıp beş metre yukarı sıçrayarak uçabilir misiniz? Çoğu kişi hayır der. Şu an kalkıp yürüyebilir misiniz? Çoğu kişi evet der. Neden bu farklı yanıtlar? Çünkü deneyiminiz var. Yürümeyi defalarca başardınız ama uçmayı hiç başaramadınız. Yani yaşam tecrübenize dayanarak bir şeyin mümkün olup olmadığını belirliyorsunuz. İşte bu insan potansiyelini kısıtlar.
Daha önce başınıza gelmeyen bir şeyin yakın bir zamanda olamayacağını düşünmek en büyük yanılgıdır. İnsan zihni her şeye kadirdir. Bu yüzden neyin mümkün olup olmadığına karar verme işini evrene bırakın ve siz sadece ilerlemeye odaklanın. Arzunuzu, gücünü azaltacak en ufak bir olumsuzlama veya şüphe olmadan net bir şekilde formüle edin. Aradığınız gerçek şey, aslında herkesin nihayetinde aradığı tek bir şey vardır. İçeride ve dışarıda hoş bir duygu. Bedeninizde tezahür ettiğinde ona sağlık ve rahatlık deriz. Zihninizde tezahür ettiğinde ona huzur ve neşe deriz. Duygularınızda tezahür ettiğinde ona sevgi ve şefkat deriz. Enerjinizle ilgili olduğunda ona mutluluk ve coşku deriz. Kariyer peşinde koşanlar, para kazananlar, aile kuranlar, herkes aynı şeyi arıyor. Hoş bir deneyim. Eğer gerçekten istediğimiz buysa, o zaman bir karar vermeli ve kendimizi bu amaca adamalıyız. Kendinizden huzurlu, mutlu, neşeli, sevgi dolu ve her bakımdan hoş bir insan yaratmaya odaklanın. Kendinizi adayın. Kendiniz ve çevrenizdeki herkes için mutlu, neşeli ve sevgi dolu bir dünya yaratmaya kararlı olun. Ve her güne basit bir kararlılıkla başlayın. Bugün nereye gidersem gideyim, sevgi dolu ve neşeli bir enerji yayacağım ve öyle bir dünya yaratacağım. Yüzlerce başarısız olsanız ne fark eder? Hedef odaklı bir insan için başarısızlık diye bir şey yoktur. Yüz başarısızlık, doğru hedefe giden yüz yeni öğrenme fırsatıdır. Kendinizi gerçekten önemli olanı yaratmaya adadığınızda zihniniz düzene girer. Düşünce düzenlenince duygularınız da düzenlenir. Çünkü nasıl düşünürseniz öyle hissedersiniz. Duygu ve düşünce aynı yönde akınca enerjiniz de onlara katılır. Son olarak fiziksel bedeniniz de bu hizalanmaya uyum sağlar. Bu dört boyut tek bir yönde çalıştığında herhangi bir arzunuzu gerçekleştirme yeteneğiniz tüm beklentileri aşacaktır.